Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. İsveç Ligi'nde 12 Haziran saat 20'de AIK Stockholm ve Malmö takımları karşı karşıya gelecekler. AIK son galibiyetini 16 Mayıs'ta lider Helsingborg'a karşı aldı. Evinde oynadığı maçlarda az gol yiyen bir ekip. Malmö takımı ise ligdeki tek mağlubiyetini deplasmandaki Elfsborg karşısında aldığı 3-0'lık mağlubiyet. AIK Stockholm takımı şu an genel puan durumunda 14 puanla 9. sırada. Malmö takımı ise genel puan sıralamasında 17 puanla 4. sıradalar. Malmö takımı deplasmanlarda 5 maç oynamış durumda ve bu maçlarda 2 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyetle toplam 8 puan aldı. AIK Stockholm takımı ise yine oynadığı 5 maçta 4 galibiyet, 1 mağlubiyetle ve 12 puanla evindeki maçları da tamamladı. Benim bu maçla ilgili tahminim AIK Stockholm'un bir adım öne olduğunu düşünüyorum. Ancak benim bu maçla ilgili tahminim beraberliğin de ön planda olabileceğini düşünüyorum bu maçla ilgili ben. Benim oynayacaklara bu maçla ilgili tavsiyem maçın berabere biteceği. Bir ikinci tercih arayanlar için de maçın alt bitebileceği yönündedir. Herkes oynayan bol şans.
Babatorik.